Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir slime videosu yapacağız Azra ile birlikte. Ve bütün bildiğiniz slime tariflerini unutun. Çünkü boraks yok, tutkal yok. Evdeki malzemelerle sadece 3 malzemeyle birlikte slime hazırlayacağız. İşte malzemelerimiz: buğday nişastası, markası hiç fark etmez. Bir saç kremi en ucuzundan olsun lütfen. Ve boya. Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen saç kremimizle başlıyoruz. Yani bir göz kararı, şimdi benim döktüğüm kadar. Evet, bu kadar yeterli. Ay düşürdüm. Bakar mısınız? Şu kadar yeterli. Biraz boya katalım içerisine. Çok katmayacağım ben. Biraz daha katayım hadi. Siz seversiniz renklileri. Şimdi bunu güzelce karıştıracağız arkadaşlar. Bu videoda hiç durdurmak yok. Beklemek yok. Beklemeyeceğiz de. Hemen kullanabileceğimiz güzel bir slime'ımız olacak. Yalnız rengi muhteşem oldu. Bayıldım, bayıldım. Siz de bayıldınız mı? Yorumlara bekliyorum. Evet, bu kadarı yeterli. Şimdi sıra direkt buğday nişastamızda. Evet arkadaşlar, şimdi sıra nişastamızı dökmekte. Hemen Azra, sen burada karıştır istersen. Azra da karıştırsın.
Böyle kıvam gelene kadar nişasta dökebilirsiniz.
Burada slime ustası. Artık deneye deneye bulduk arkadaşlar. Biraz daha katayım mı?
Evet, koy daha.
Tamam.
Daha koyabilirsin.
Yani bunun olmama ihtimali sıfır. Bunu çok denedim arkadaşlar. Çok güzel bir kıvam alıyor. Biraz katayım istersen Azra.
Evet, çünkü bu çok böyle olunca kıvamı güzel oluyor.
Evet. Al bakalım bir kıvamına bir bak Azra. Oldu mu?
Olmuş.
Evet, güzel. Şimdi karıştır bakalım. Yani elimizle arkadaşlar birazcık yoğuracağız. O ona yeter Azra'cığım. Gerek yok artık. Bunu alalım. Biraz unu fazla kaçırmışız.
Çok güzel.
Ya bakabilir miyim? Ben de istiyorum. Arkadaşlar çok güzel oldu. <laughs> Evet. İşte size slime. Slime olur mu diyordunuz. Üstelik yapışmıyor da. Renk bırakıyor mu? Hayır, bu önceden video çekerken ki bakın gördüğünüz gibi çok az bir yapışıyor. İsterseniz bir parça un koyabilirsiniz ama gerek yok o kadar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviyoruz. Hoşça kalın.